Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde otuz sekizinci testimizin çözümlerini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Aşağıdaki merdivenin basamakları arasındaki uzaklık eşittir. A noktası iki birmiş, D ise sekiz eksi sekizmiş. C noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şöyle dik bir doğru uzatalım. Aralıklar eşit. Şurası A, burası B, burası C ve şurası D noktası arkadaşlar. Şimdi A'dan D'ye üç parça var. A'dan C'ye de iki parça var. Apsise bakın. ikiden sekize gelmiş. üç parçada sekiz eksi ikiden altı birim artmış. iki parçada ne kadar artar? iki katı iki katı dersek dört birim artar. iki artı dörtten apsisini altı buluruz. Aynı şekilde ordinatını hesaplayalım arkadaşlar. üç parçada bakın eksi sekize gelmiş. Eksi sekiz eksi birden dokuz birim azalmış. üç parçada dokuz birim azalıyor. iki parçada ne kadar azalır? üç katı üç katı dersek altı birim azalır. bir idi. bir eksi altıdan eksi beş gelir. C'nin koordinatları altı eksi beştir. İkinci soruda A B C'de yamuk diyor. Arkadaşlar dolayısıyla üst kenarla alt kenar birbirini paralel. Bakalım e, demiş ki iki A D beş A E demiş ve D C E F A B'nin paralel olduğunu söylüyor. Burası da paralel arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. E, iki ile beşin ekoku ondur. on K'ya eşitleyelim. iki A D eşittir on K'dan A D beş K gelir. beş A E eşittir on K'dan A E iki K gelir. Şurası da üç K'dır. Bunlar paralel olduğu için arkadaşlar aynı oran burada da olacaktır. üçün iki oranı burada da üçün iki oranına eşittir. C noktası altı bir, F noktası sıfır dört olarak verilmiş. B noktası nedir diyor arkadaşlar. Bakın C'den B'ye beş M var. Ee, burada C'den F'ye üç M var. Şimdi arkadaşlar apsise bakıyoruz. altı sıfır. sıfır eksi altıdan altı birim azalmış. üç M'de altı birim azalmış. beş M'de ne olur? iki katı iki katı dersek on birim azalır. Buradan başladık. altı eksi ondan B noktasının apsisini eksi dört buluruz. Gelelim ordinatına arkadaşlar. Bakın üç M'de dört eksi birden üç birim artmış. beş M'de ne olur? beş birim artar. bir artı beşten ordinatı altı olur. Cevabımız Bursa'dır.
Üçüncü soruda dik koordinat sisteminde A O B üçgenin ağırlık merkezi K'dır demiş. A B uzunluğu kırk iki, M kare artı N kare nedir diyor. Arkadaşlar ağırlık merkezini şu şekilde uzatıyorum. Bakın gençler, ağırlık merkezini uzattığımda A B'yi iki eşit parçaya böler. Ondan sonra burası dik olduğu için muhteşem üçlü vardır. Şuraya T diyelim. O T uzunluğu da A T uzunluğuna eşittir. kırk iki bölü ikiden yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir olacaktır. Ağırlık merkezi olayında bire iki oranı vardır arkadaşlar. O zaman şuraya K dersem burası da iki K olur. üç K eşittir yirmi birden K'yı yedi bulmuş oluruz. Yani burası yedi birim, burası da on dört birim olmuş olur arkadaşlar. Şimdi şurayı siliyorum. Şöyle tekrar oluşturalım. K noktasından x eksenine dik indirdim. Üçgenimizi oluşturacağım. Burası M birim, şurası N birim arkadaşlar. Bakın ne geliyor. M kare artı N kare eşittir on dördün karesi, o da yüz doksan altıdır. Kenar orta noktalarının apsisleri toplamı eksi on olan bir A B C üçgeninin köşe noktalarının apsisleri toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Ezbere çözüm yok. Burası A, burası B, burası C. Şu orta nokta x bir y bir olsun. Şuradaki orta nokta x iki y iki olsun. Buradaki orta nokta da x üç y üç olsun. Ne diyor arkadaşlar? Apsisleri toplamı eksi ondur. x bir artı x iki artı x üç eksi onmuş. Peki arkadaşlar şuranın apsisine A diyelim. Burası da C D olsun. Burada A artı C bölü iki ifadesi neye eşittir? x ikiye. Şuraya da E F diyelim arkadaşlar. A artı E bölü iki ifadesi x üçe. E artı C bölü iki ifadesi x bire eşit. O zaman A artı C iki x ikidir. A artı E iki x üçtür. E artı C iki x birdir. Topladığımda iki parantezini alıyorum. A, E, C eşittir iki çarpı x bir artı x iki artı x üç olur. İkiler gitti. Buradaki A, E, C arkadaşlar köşelerdeki apsislerin toplamıdır. O zaman A artı E artı C ifadesi buradaki x bir, x iki, x üçün toplamına eşit olup o da eksi on olur.
Gelelim beşe. Aşağıda bir oyun parkına yerleştirilen tahterevalli verilmiştir. A noktası bir, bir, B noktası eksi üç, beş olduğuna göre tahterevallinin doğru çalışması için C noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Arkadaşlar tahterevallide buradaki C'ye olan uzaklıklar birbirine eşittir. O zaman C orta nokta ise absislerin toplamı bölü iki, ordinatların toplamı bölü iki olmalıdır. Eksi iki bölü ikiden eksi bir, altı bölü ikiden üç gelir. Cevabımız Bursa'dır. Faruk paralel kenar şeklindeki uçurtmasını uçurduğu bir anda A B C oluyor diyor. D noktası nedir? Hemen A'yı yerine yazalım. yedi eksi iki, üç eksi üç, eksi bir, dört, X, Y. Arkadaşlar karşılıklı köşelerdeki x'lerin toplamı diğer karşılıklı köşelerdeki x'lerin toplamına eşit. Aynı ifade y için de geçerli. O zaman şuradan başlayalım. üç artı x eşittir eksi bir artı yedi. X'i üç buluruz. Eksi üç artı y eşittir dört artı eksi ikiden y'yi beş buluruz. O zaman noktamız üç, beş olur arkadaşlar. C dört, üç olarak verilmiş. Yerine yazalım. D on iki eksi bir olarak verilmiş. elli altmış beş derece var. Haritada A ile B noktaları arası yedi birim, A ile C arası dört birimdir. Yukarıdaki verilenlere göre B noktası aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şurayı uzatırsam buranın tamamı yüz seksen olacak ya. Buraya altmış beş kalır. Buradaki ifadeden A D'nin dış açıortay olduğunu görürüz. E dış açıortay kuralında dördün yediye oranı buradaki ifadeyle buradakinin oranına eşittir. O zaman şuraya dört M, buraya yedi M dersek buraya da üç M kalır arkadaşlar. Şimdi şuna X, buna da Y diyelim. Gençler dört M'de ne olmuş? Apsisine bakıyorum. on iki, dört olmuş. dört eksi on ikiden sekiz birim azalmış. dört M'de sekiz birim azalmış. yedi M'de ne olur? iki katı iki katı dersek on dört birim azalır. O zaman on iki eksi on dört dediğimizde apsisini eksi iki buluruz. Aynı işlemleri ordinat içinde yapacağız arkadaşlar. Bakın dört M'de eksi birden üçe gelmiş. üç eksi eksi birden dört birim artmış. yedi M'de ne olur diyeceğiz. dört M'ye dört, yedi M'de yedi olacak. yedi birim artacak. Eksi bire yedi eklediğimizde altı gelir arkadaşlar. Eksi iki altı cevabımızdır.
A B verilmiş. C noktası A B doğru parçasının üzerinde değil. A C bölü B C bir bölü iki. Orantısını sağlayan C noktası için hangileri doğrudur? O zaman şöyle oluşturalım arkadaşlar. A burada olsun, B de burada olsun. Bakın A C bölü B C diyor. O zaman C şuradaki A C'nin B C'ye oranı bir bölü iki olsun. Madem bir bölü iki, A noktası burada C ile B'nin orta noktasıdır arkadaşlar. B'yi yazalım. iki eksi dört. A ise dört eksi iki. Şuna da x, y dersek x artı iki bölü iki eşittir dört. X'imiz altı. Y artı eksi dört bölü iki eşittir eksi ikiden y'yi sıfır buluruz. C noktası için hangileri doğrudur? A noktasına daha yakındır. Evet. B noktasına daha yakındır demiş. Hayır. Koordinatları çarpımı sıfırdır diyor. altı çarpı sıfırdan sıfır gelir. Doğru arkadaşlar. bir ve üç cevabımızdır. A B C D paralel kenarında D E ile A C orijinde kesişiyor. O zaman burası sıfır sıfır noktası arkadaşlar. A noktası verilmiş bir eksi beş, E noktası eksi bir eksi iki, A E E B eşit, K L M N'nin toplamı nedir diyor. Şimdi arkadaşlarım şuraya A uzunluğu diyelim. Burası da A olur. A B uzunluğu iki A eşit. O zaman D C uzunluğu da iki A olur. E noktası burada A ile B'nin orta noktası. Orta noktası formülünden K L'yi bulalım. K artı bir bölü iki eşittir eksi bir. K'yı eksi üç buluruz. L artı eksi beş bölü iki eşittir eksi iki. L'yi de bir buluruz. O zaman yazalım. Eksi üç artı bir. Şimdi arkadaşlar karşımızda bir kelebek benzerliği var. Şöyle gösterelim. iki A'nın A'ya oranı iki B'nin B'ye oranına eşittir. Sevgili gençler, bakın burada B kadar bir uzaklık var. Burada da üç B kadar bir uzaklık var. Apsise bakıyorum. Eksi birden sıfıra gelmiş. B kadar uzaklıkta eksi birden sıfıra gelmiş. sıfır eksi eksi birden bir birim artmış. Burada B artı iki B'den üç B var. üç B'de ne kadar artar? üç birim artar. Eksi bire üç eklediğimizde M iki gelir. Şimdi aynı şekilde ordinatını hesaplayalım arkadaşlarım. B birimde B uzunlukta eksi ikiden sıfıra gelmiş. sıfır eksi eksi ikiden iki birim artmış. üç B'de ne kadar artar? iki katı iki katı şeklinde düşünürsek altı birim artar. Eksi ikiye altı eklediğimizde N'nin dört olduğunu buluruz. Arkadaşlar şunlar gider, sonuç dört olur.
Krokide A B C üçgensel bölgesi şeklindeki tarlaya patates ve soğan ekilmektedir. Kırmızı bölgeye soğan, mavi bölgeye patates ekiliyor. Patates ekilen alan, soğan ekilen alanın iki katı olduğuna göre C noktası aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar patates soğanın iki katı. O zaman şuradaki uzunluk K ise burası da iki K'dır. Şöyle düşünün. K'ya karşı A alanı geliyor, iki K'ya karşı iki A alanı gelecek ve dolayısıyla patatesin alanı soğanın alanının iki katına eşit olacak. O zaman C'yi hesaplayabiliriz. Sevgili gençler, bakın K birim olunca apsis ne olmuş? dörtten yediye gelmiş. yedi eksi dörtten üç birim artmış. K'ya karşı üç birim artmış. Burası da üç K arkadaşlar. üç K'ya karşı ne kadar artar? dokuz birim artar. dörde dokuz eklediğimizde on üç gelir. Şimdi ordinatına bakalım arkadaşlarım. K'ya karşı ikiden eksi bire gelmiş. Eksi bir, eksi ikiden üç birim azalmış. K'ya karşı üç birim azalmış. üç K'ya karşı dokuz birim azalır. iki eksi dokuzdan bu noktayı eksi yedi buluruz. Ve gelelim son sorumuza. Şekildeki düzgün altıgenin O ve D köşeleri y ekseni üzerindedir. Şurada bir diklik var arkadaşlar. D noktası sıfır, altı kök üç noktasıymış. B köşesinin koordinatları toplamı nedir diyor. Sevgili gençler, bir kere düzgün altıgenin özelliğini bilmeliyiz. Düzgün altıgen olduğu için altı kenarı birbirine eşittir. Eşit uzunluktadır. Sonra bir dış açısını hesaplayabiliriz. Tüm dış açıların toplamı üç yüz altmıştır. Altı kenarlı olduğu için altıya bölüyorum. Bir dış açısı altmış olur. Bakın burası altmıştır. Şuraya otuz gelir. Bir iç açısı da yüz yirmidir. Bu şekilde düşündüğümüzde arkadaşlar şurası altı kök üçtür. Üçgenin özelliğini hatırlayalım. Şuradaki kenarlar eşit. Aradaki açı yüz yirmi ise yüz yirminin karşısındaki kenar K kök üçtür. Burada altı kök üç arkadaşlar. O zaman altıgenin bir kenarı altıdır. Buradan bir dik indiriyorum. Bir dış açısı altmış derece idi. Onu da buraya yazıyorum. Şimdi otuzun karşısındaki kenar hipotenüsün yarısıdır. altmışın karşısındaki kenar otuzun karşısındakinin kök üç katıdır. Arkadaşlar B'nin apsisi altı artı üçten dokuz. Ordinatı da üç kök üçtür. B köşesinin koordinatları toplamı o zaman dokuz artı üç kök üç olur. Cevabımız C'dir. Evet gençler, birbirinden güzel sorular çözdük. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.